Az önce beni Afrail Gök kardeşim aradı. İstanbul'dan işini gücünü bırakmış, film işlerini bırakmış, ara vermiş. Bir saat benimle konuştu, emek harcadı. Kanalımızla ilgili bazı uyarılarda bulundu. Hak verdim. Gerçekten yani abi biraz daha artık özüne dönmezsen kanalının başına da ne geleceği belli olmaz, bak ayağını denk al dedi. Bunu ima etti, hak verdim. Yoldaştır, dert ortağıdır, gönül yoldaşıdır. Her türlü bir dostun eleştirilerini başım üstüne kabul ederim ve ettim. Çok güzel bir uyarıda bulundu. Kanalım yani esas evimle ilgili gerçekten evimin iç huzuru için çok önemli uyarılarda bulundu. En kısa sürede emek harcayarak artık şu Instagram Reels'leri, YouTube Shorts'ları bırak abi, onları yap tamam da dedi, canlını yap da dedi, kanala uzun sohbet çek dedi. Ben ve benim gibi seni eskiden tanıyanlar senin uzun sohbetli halini severek izliyorduk dedi. Ya hatta hakkımda şöyle böyle diyorlarmış. Ona soruyorlarmış, ne oldu abi arıza adama ya, spiritüalizme bağladı falan diyorlarmış. <clears throat> Ona da dedim. Aslında ben hep öyleydim. Hep spiritüalistim. Hep pis işiyim, hep pişiyim ama dedim. Yansıtmıyordum dedim. Şimdi belli bir ritme girdim. Ha, bu ara yansıtmaya başladım. Fazla kaptırmışım kendime dedim. Kendisinden özür diledim. Ve şimdi bu yüzden de 2026'nın bu ilk tıraş videosuyla kanalıma sevgilerimi sunuyorum ve siftah yapıyorum kardeşim. Hadi bakalım tıraş başlasın. Aksi gibi bu da bozuk çıktı.
Şöyle olalım. Aslında iki taşla bir kuşu, pardon bir taşla iki kuşu vurmak şeklinde bir organizasyon bu. Hem Afrail'in dediği, bir yönetmen olarak söylediği direktifi yerine getirmiş oluyorum. Hem de tıraşını yengenizi öpüp koklayabilmek için şu saatte oluyorum. Saati bilmek ister misiniz? 14.34. Güzel saat, güzel saat. Böyle buralara böyle yedireceksin, erkek adam tıraşını olur. Bir de erkek adam ikide bir kuaföre gidip yüzlerce lirayı verip saç ve sakal tıraşı olmaz kardeşim. Böyle. Ve şimdi Emir Şahin kardeşimizin bana hediye ettiği Big marka muhteşem 5 bıçaklıyla tıraşa başlıyoruz. Hadi bismillah. Afrail, bu sana ve kemik kitleme girsin kardeşim. Biz böyle enseye tokat göte parmak bir kitleye sahibiz. Değerini bilemedik. Kitlemi gömmedim, kitlemi gömmedim. Kitlemi ölümden kurtarıyorum şu an. Bu size kıyak olsun ama sizden de bana kıyak olsun. Bak sizin sayenizde size güzelleme yapacağım diye, size yağ çekeceğim diye kendimi de yengenizin yanına gitmeye akord ediyorum tıraşları tıraş yaparak. Geyrik candır ya. Nasıl güzel hızlı oluyorum değil mi? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Laf aramızda yengenizin yanına gitmek için de hızlı tıraş oluyorum. İlhamım kaçmasın diye bir akrep burcu erkeği olarak. Ulan Afrail, sen de az değilsin ya. Senin sayende öze dönüş biri çekiyoruz ya.
Bu arada Dabbe 4'ü izleyin diyor lan. Vallahi. İzleme sözü verdim. O kadar bizi eski halimize döndürme hizmeti verdi kardeşim. Biz de o mutlu olsun diye bu akşam eşimle beraber Dabbe 4'ü izleyeceğiz. Yani. Hani hızlı oluşum, eşime yetişeceğim de o bakımdan. Hani kaz gelecek ya, tavuğu esirgemiyorsun. Yani ceremesini çekeceksin Michael Jackson. Şöyle idareten olsak da çabuk gitsek odaya ya. Buralar falan. Bak alt tarafları hafif ters alacaksın. Sinek kaydolmasını istiyorsanız buraları biraz böyle suyuna değil mıhına yapacaksın. Aksi takdirde eşini öperken, karını öperken onun o güzel büyüleyici teni çizilebilir. Hayda, biraz da kanattık gibi ya, baksana. Bayağı kanatmışız ya erkek adamın. Yani eşiyle kutlaması da biraz kanlı olur be kardeşim. Yani. Harbi bayağı kan çanağına döndü ya. Bak ışığa doğru eğileyim bak. Harbi çene kan çanağına döndü ya. Olsun, yakışır ya. Savaş gazisi gibi gideriz odamıza. Yapacak bir şey yok. Artık yengeniz de idare etsin bu kadar sinek kaydıyla kardeşim. Şu halime bak lan. Kan çanağı oldu bak, eğileyim. Işığa doğru eğileyim. Şuraya bak. Mahvolduk lan. Hadi yüz yıkayalım da paydos edelim. Öze dönüş gerçekleşti. Teşekkür ederim Afrail ve benim kemik kitlem. Artık size haftada bir veya iki uzun sohbet sözü veriyorum.
Küpeleri de temizliyoruz. Küpelerimde sabun kalmasından hiç hoşlanmam. İşlem tamam. En çileli an, kesik yüze tıraş losyonu. Oh. Oh, yandım yandım. Arıza adam, öze dönüş. Siftahı yaptık. Hepinizi seviyorum, öpücükler gıgıdan.
Arıza adam, arıza adam hey. Arıza adam, arıza adam hey. Arıza adam, arıza adam hey. Manyak değil o arıza adam hey. Arıza adam, arıza adam hey. Arıza adam, arıza adam hey. Arıza adam, arıza adam hey. Manyak değil o arıza adam hey.